Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta saklambaç oynuyoruz. Hızlı bir şekilde videoya geçelim. Saklambaç Extreme. Zorlu saklambaç oyununu oynayacağım Roblox'ta. VPN'le girdim. Şimdi ebeyi seçeceğiz. Ya da onlar turdadır. Evet, burayı size göstermek istemiyorum. Hemen bu tur bitsin geliyorum. Evet, buraları size izletmek istedim. Bu arada ben bir Asya'yı çağırıp geliyorum arkadaşlar hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, yanıma Asya'yı da çağırdım. O da görür dedim.
İnşallah seni bu olmazsın.
İnşallah. Bir de ilk turda ebe olsak var ya, çok fena olur. Bu arada Poppy Playtime'ın devamı gelecek. Onu kafama yazdım, merak etmeyin.
Abi babam izin...
Sesi.
Arkadaşlar bu arada babam izin vermese bu videoyu çekmiyorduk değil mi abi?
Evet. Babam VPN izin vermiyor. Haritayı ben seçeceğim. Ben burada iyi saklanıyorum söyleyeyim.
Ben de. Mükemmel yerlere saklı.
Ay, eve seçiliyor.
<laughs> Kostümü ne?
Bek.
Bek.
Oy, beni geçti.
Seni geçti.
Benim adım Kangal arkadaşlar.
Kanka.
Oğlum yine bu adam oldu. Diğer turda bu adam olmuştu. Oğlum bu adam çok şanssız ya.
Bu arada gerçek hayatta ben çok iyiyim.
Kaç. Kaç. Kaç nereye saklanmak? İlk turdan kazanmak isterim. Ben şunun aralarına gireyim mi? Ben hızlı koş. Bek. İyi.
Abi burada mı saklanacağım?
Ben şuraların arasına gireyim. Tamam, ben burada böyle duracağım abi.
Abi çok rahat yakalanırsın diye düşünüyorum.
Ben ilk tur burada kalacağım.
O adam nereye saklamış ha?
Bir dakika, yakın mı bana? Yakınsa ben yerimi değiştireceğim. Bir dakika oğlum, yakın mı bana?
Bence de.
Bana yakın ya.
Çok saçma bir şey oldu.
Ben biraz daha şöyle gideyim. Var bence beni burada bırakamayacak söyleyeyim.
5, 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 0.
Şimdi bu nerede, ben ona bakacağım.
Bitti.
Geldim. Bu adam iyi ebe, ben biliyorum bunu.
Bu ebe mi?
Ebe. Biz de oğlum nereye ışınlan? Geliyor. Aslında bizi bulur be.
Abi seni bulur.
Eyvah. Ama uzakta bak bak biz şuradayız.
Evet.
Abi bak biz şuradayız şurada.
Abi bak bize oraya.
Tamam bizden uzak. Ben şimdi var ya burada.
Kaç kaç.
Aa, o birini yakaladı. Atla. Ah be.
Oha.
O gitmek geliyor.
Geliyor, kaç kaç.
Geliyor.
Biraz git. Abi şuraya kaçsana.
Aa, benim.
Nerede? Oo, o ta nereye gitmiş?
Oğlum bu ayı. Oğlum burada bir şey.
Kaç kişi kaldı? 8. Bir kişi gitti.
Bir de sen varsın.
Yok ben aynı yerimde durayım ben. Beni görmesin. Lan benim gözüm kırpıyor lan karakterim. Ne güzel.
Bakayım. Bakayım. Ben de gördüm, boş ver.
Bak ebe şurada. Tamam siz onun dikkatini dağıtın abi. Ben de gideyim. Ben nereye gidebilirim? O orada takılsın.
Burada Poppy Playtime 2 videosu gelecek. Abi söyledi zaten.
Evet. Bir dakika o nerede? Ben ona göre gideyim.
Abi 9 saniye kaldı.
Yok.
5, 4, 3, 2, 1.
O dayanırız he. Bak ben burada kazanırım söyleyeyim. Çok saçma bir yerdeyim aslında.
Oğlum burada ben bile vuruldum ama bu ada.
Arkadaşlar. Var ya bu odaya git. Git lan buraya. Git oğlum vallahi buraya git.
İyi ki bu adaya gitmemişsin.
Bu bayağı vakit kaybetti. Chat'e bir şeyler yaz.
Uf. Lan.
Bulsana lan. Hadi.
Bulsana lan hadi. Abi simsim gibi bir şey yazıyor. Simsim gibi diyor.
Geliyor. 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 Bana yakın. Asa benim oraya doğru geliyor. Asa vallahi benim oraya doğru geliyor.
Biliyor musun ben bu kadar... Abi şu ne?
O ses çıkartıyor.
Tüylü. Ha. Tüylü diyor da. Çıkartma sakın ses.
Yok.
Abi zıplamaya bas şurada. Ben bir tuvalete gidip
Aa, bağlantı kesildi. Yeniden bağlan.
gideceğim.
Tamam. Dur bir daha gireceğim arkadaşlar. Biz bu turu kazandık sayılırız. Bir daha giriyorum. Ben girip geleyim arkadaşlar. Evet buradan başka bir oyun daha buldum.
Bu ne abi?
Saklan ya da öl. Eşyalara dönüşüp saklanacağız.
Aa, bunu biliyorum. Kimse beni hayatta bulamazdı bunda. Eskiden ben çok güzel yerlere saklanırdım.
Aslan oynuyorduk biz bunu evet eskiden.
Evet.
Kuzenimle vardı.
Var ya ben bunu çok güzel oynardım.
Arkadaşlar buraları izletmeyelim. Zaten geleceğiz biz. Ha, geliyorlar mı?
Evet.
1 dakika 51 saniye var. Biz buraları durduralım. Geleceğiz. Arkadaşlar ben bir yere bastım, ebe oldum. En azından boş geçirmeyiz sanırım.
Evet. Ya ebe olmak hiç istemiyorum.
Adamlara yardım edin.
Ne?
Aa, bitti. Zafer. Oğlum 2 dakika oyuna girdik. Adamlara yardım edelim dedim. Turu kazandık. İptal et. 33 saniye sonra video başlayacak.
Oğlum bu ne ya?
33 saniye sonra başlayacak. Aslan abi.
Tamam.
Evet demişim ya. Şöyle bir ben videonun kapağını böyle yapayım mı?
Ya.
Ne kadar doğal lan. Böyle değil.
Abi bir dakika.
Orada ne var? Bir dakika.
Abi bizim kırdığımız yer hala duruyor.
Hı, tamam gel.
Ba.
Bir dakika arkadaşlar bir şey.
Hoppa.
Evet devam ediyoruz.
Abi ne oldu?
Ha gizlici.
Ya.
Gizlici. Hadi evet. Yes.
Gizlici aldık, yes.
Oh saklanacağım.
Abi, oturak.
Ben başka bir şey oldum. Ben farklı bir şey olmak istiyorum. Oturak mı oldum?
Oturak şuraya koyulur. Bak.
Beni burada yaptım. Oğlum bu ne? Ben sandalye. Oğlum sandalye olduk da. Lan öldü. Beni bulmayın. Ben buradan tüyeceğim zaten arkadaşlar.
Ay ay. Gel be.
Kaçma gerek, kaç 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 kaç. Ben kaçtım buradan. Oğlum.
Oğlum biri, abi orada biri var.
Evet. Burada mantıklı. Ya bunların içinde de böyle bir masa olmak. Oo ben burada duracağım. Ben burada duracağım.
Yer gösteriyor.
Gösterir abim. Güzel yerler var. Oğlum ben burada çok güzel bir yer buldum.
Abi ses mi çıkarttın sen?
Yok. Oğlum yerlerim gözükecek. Bu adam bulur beni. Gidin lütfen. Ama oğlum yer gösterme olmasın ya.
Çok saçma.
Hile oluyor abi bize. Ha bak geliyor.
Buldu.
Öldük.
Kaç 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 kaç. Lan kaçıyorum. Ah be.
Ah. Öldün yazıyor.
99. Neyse. Ha. Hayır.
<laughs> Ne yapayım? Çok güzel. Uzun zaman.
Ben sana videodan sonra oynatacağım, tamam mı?
Tamam uzun da ama arkadaşlar uzun zamandır ben hiç oynamadım. Eskiden bayağı çok oynadım.
Bu olamaz burada. Bu kadar iyi duramaz. Bak dedim. Yah be, az bir zaman kalmıştı.
Bak.
Ulan.
Zafer olduk.
Biz aramadık. Aga be. Bacon sadece.
Ne olacağız ya acaba?
Oğlum kaç bacon var lan?
Bacon. Oha! 1, 2, 3, 4. 4 tane bacon var.
Ben arayıcı hiç olmak istemiyorum.
Ben de çok saçma. Hiç de sevmiyorum.
Saklan. Var ya, bu tür kesin arayıcı olacağım.
Arayıcı evet.
Kamp alanı kamp. Var ya, kamp alanında ebe olursam çok kötü.
Harbiden. Abi kamp alanında var ya.
Bura ne?
Sen mükemmel ama mükemmel saklanırsın.
Ofis. Şu çiftlik şeyi olabiliyor mu işte? O ne oluyor? Hayır lütfen olmayayım ya.
Abi bir dakika.
Gizliciyim. Oy.
Gizleyicisin. Abi şansın var.
Ha? Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Yok. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Arkadaşlar ufak bir ses geldiyse sıkıntı yok. Biz neyiz?
Benim yerim çok kötü.
Nasıl?
Ben bok gibiyim.
Abi ama güzel gözüküyor. Bu hayır buldu. Mu? Hayır. Ama şu yer gösterme şey olmasın. Çok güzel yere gittin he. Geliyorum. Abi şu an video açalım değil mi?
Aç.
Heh, unutmuşum. Böyle hiç ses yapmıyoruz da.
Abi dibimizde. Gidin abim, gidin ya.
Oğlum bizi görmüyorlar.
Ama yer tahmin etse var ya, seni bulurlar.
Dibimde dibimde valla. 54 saniye. Hayır. Hayır kaç. Hayır kaç. Öldük. Oğlum 50 saniye kala öldük be. Yeni oyuna girelim mi sen?
Evet.
Ayrılıyoruz.
Bay bay.
Şimdi
Şimdi silme sakın ha. O sildi bir kere.
Murder Mystery.
Yok ya.
Bunu oynayalım bir kere.
Sarar mı?
Ben katil kim var?
Bilmiyorum. Ha, o seviyorum tabii.
Envanter yükleniyor. Karakter yükleniyor. Ya onu tura yetişelim hadi be. Telefonda. Tablet tablet. Tablet oynuyorum. Aga be özlemiş.
Abi adamın yüzü yok.
Nasıl lan?
Evet. Adamın o değil. Şu kızın.
Sen yüzü yok.
Yüzsüz.
Onda kaç kişi var lan? He tamam var kişi. Kimleri bekliyoruz biz?
Kim bekliyoruz?
Aa bu ne? Ha, böyle şeyler vardı.
Erik dalı gevrek kim yapıyor?
Vay.
Bu kızın yüzü yok.
Tur. Da. Da. Heh.
Ne yazdı?
Turdalar mı yazdım merak ettim.
Ne dedi?
Turdalar mı?
Turdalar mı? O ne yazdı?
Hiçbir şey.
Samimi.
Neydi? Heh.
Ay. Ama bir dans vardı ya.
Oo, Arkadaşlar biz buraya attık. Evet yeni tur başlıyor, geldiler.
Evet.
Hangi harita mı? Buraya.
Uf, çok güzel gözüküyor hepsi.
Ama orada daha iyi. Senin durduğun yer. Abi senin durduğun yer daha iyiydi.
Nereye? Hadi bakalım gel Asya'cığım.
Geldim. Çok heyecanlıyım.
Bir de katil oluyormuşuz.
Hadi. Aa, musum.
Bilmez.
Musum. Abi dikkatli ol ama.
Ha burada gizli yerler var. Kesin katil. Lan ne ara öldük? Ben oynamam, başka oynamam.
Dedin ama.
Dedim var ya bu kesin katil. Bir de bir saat onları bekleyeceğim ben başka. Onlar da yine aynı boka girdi. Bir dakika arkadaşlar oyun bulacağım.
Evet. Arkadaşlar Spider oynayacağız.
Arkadaşlar buldu. Spider bunu biliyorum, ben küçükken var ya deli gibi oynuyordum Spider. Şimdi
Kuzenlerimizle oynuyorduk değil mi abi?
oyna dedim.
O çok karanlık gözüküyor.
Evet abi zaten ortam karanlık. <clears throat> Oğlum her yere örümcek ağ koy. Aa burada. Hayır ya.
O mağara.
Çünkü geldi abi. Bacon'ı öldürecek. Bir de 7 dakika bekleyecek miyiz?
Bence daha yeni oyuna gir.
İzle dedim. O bir kişi kalmış. Öldürür mü? Arkadaşlar şunu öldürsün geliyoruz. Arkadaşlar biz yine yeni oyuna gireceğiz. Çünkü bunların işi bir saat bitmiyor.
Evet.
Adam sabahtan beri orada. Ben
Abi ne oynayacağız?
arıyorum.
Ya hiç sevmediğim bir oyunlar var. Her şeyi de seviyorum.
Ben bunu küçükken hasta olduğumda
Bu ne?
Ben bunu hasta olduğumda bir kere oynamıştım.
Günlük ödül. Bu ne?
Hadi işte bir tane alıyorum.
Zıplıyoruz ya.
Hop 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 hop.
Ay bunu biliyorum ki ben. Bunu zıplıyoruz.
Bah. Bah oğlum.
Abi zıplayarak ne oluyor?
Yani para kazanıyor. Şey kupa pardon. Ne parası. Bir dakika şurada.
Bakalım. O ne olur bir şey, çok güzel bir şey.
İyi kazandım.
Nasıl?
Hadi.
Biraz zıpla.
Bakayım burada diğer neler. Zıplaya zıplaya gidiyoruz.
Ne?
Bu neymiş? Nereye kadar gidiyor? Ben zıplayayım. Aga be.
Biz daha kötülerdeyiz.
Hadi bakalım.
Biraz
Zıplamaya devam edeceğiz.
daha zıpla bence.
Ulan şuraya zıplamayayım ben.
111 oldu.
Hayır.
Abi 111 oldu. 114 oldu. 116 oldu. 117. 118.
Karşıya atlamayı deneyeceğim. Hayır.
119.
Orada çalışacağım dur.
120 oldu abi.
Lan. Yumurta kaç para?
122.
Bu Robux. Bunlar full Robux. Lan full Robux. Robux'suzlar nerede?
Zıpla.
Ha bir kupa var. Dokunalım.
Ay çok tatlı.
Sıradan. Petleri nerede takıyoruz?
Arka
Evcil hayvan ha.
taktık. Hadi bir deneyelim abi.
Artı 3 veriyoruz. Oo. Oğlum çerez gibi lan.
Ama hala kötü zıplıyoruz.
Biz bir aşağı inelim. Oo ne güzel.
Biz şu an şuna kadar geliyoruz.
Ben bir dakika en şeyine bir dakika bu değil. Bu ne? 2 zafer. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Bu ne?
Ben alayım sen biraz izle dedim. O çok sıkıldım.
Ben sana yapacağım. Bu ne? Oo 100 zıplama verdi. Eyvallah kral. Adam.
Kral be, adamın kralı. Ama oraya yetmez. O de buraya
Yetti. Yok yetmez. Maske.
bir tane daha versin ya. Oo!
Yarışa katılmak ister misin diyor dedim. Evet. Biraz daha yukarı zıplamam gerek.
6, 5, 4, 3,
Hadi bir kere daha zıpla.
2, 1.
Zıpla.
Bu ne abi?
Oo ne güzel kazanıyorum lan. Oğlum ben oraya tırmanamıyorum. Aga be.
Hadi. Oğlum yarışmanın birinci... Oo. Ben kaçıncıyım?
İkincisin.
Ne diyorsun oğlum? Ben ne yaşıyorum?
30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 22, 20,
Oğlum ben oraya nasıl gideceğim ya? Oğlum nasıl zıplayacağım?
28, 27, 26, ay 16, 15, 14, 13, 12, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, bitti.
Bir dakika o nerede bitiyor? Abi sen daha hızlı sayıyorsun.
Kaybettin. Bir kere ben zıplayayım.
Bas. Bas. Buraya zıpla. Heh.
Ve
Ödül veriyor. 250 zıplama.
Allah!
Hadi bakayım. Oğlum nasıl zıplıyorum?
Oğlum nasıl?
Çok iyi zıplıyorum. Keşke gerçek hayatta da böyle zıplasam. Ben burayı bir kere daha bitireyim kardeşim.
Çok basitmiş hem de.
Aa, bir kere yapınca puanlarımız gidiyor. Ama daha fazla veriyor. Öyle bir şey.
Ha, ben bir kez yapayım mı? Hep bana videoda söylereceğiz bak.
Evet. O sırada ben de dersimi yaparım.
Ders.
Evet, dersim vardı.
<laughs> Ben rahatım, ben yaptım.
Evet, başla.
Abi sen de 200 vardı ödül. Niye çok kötü zıplıyorsun?
55 saniye sonra bir kere daha ödül verecek. Çünkü her şey bir kere kazandım. Şimdi ben bir kere daha kazanacağım, pet atacağım. İkilik. Zıpla. Zıpla oğlum. Evet. Ödül gelsin ya. Ödül bayağı veriyor. Yapma yapma.
Ben.
Yok nenem.
<laughs>
Hop.
Abi diğerlerine geçelim mi?
Neye?
Diğerlerine.
Diğer oyunlara.
Hı hı.
Vallahi bu son abi. Bu son oyun.
Bir dakika arkadaşlar, babam şey diyor. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
500 zıplama verdi.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Yo. Sonuna gelmedik.
Şaka.
Şaka değilsem videonun sonuna gel.
Nasıl şaka yaptım ama?
He, şaka yaptım.
Uf, kazandık.
Yorumlarda Asya şaka mı yaptı yaz. Bu kaç? 4. Gel sen bas şuna, yeşile.
Ne? 3, 2, 1.
<laughs> Doğru diyor, şu yeşil. Bakalım ne çıkar. Sıradan.
Ama 55. İyi.
Kaçar kaçar veriyor. Ya oğlum az önce 4'er verdi.
Ama zıplayamıyoruz.
Taktık. Kaçar kaçar veriyor? Altışar altışar. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp abone olun. Hoşçakalın, kendinize bakın. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Hoşça.